Nitelikli toplum için nitelikli üniversite anlayışıyla kurulan Ekonomi ve Finans Bölümü genç ve dinamik bir akademik kadroya sahiptir. Biz bölüm olarak temel ekonomi dersleri, makroekonomi, mikroekonomi, para teorisi, para politikası derslerinin yanında aynı zamanda bankacılık, finansal yönetim, sermaye piyasaları gibi dersleri de yenilikler çerçevesinde oluşturuyoruz. Yapay zeka, programlama ve bilgisayar bilimlerine yönelik derslerle öğrencilerimizin daha dinamik bir vizyona sahip olmalarına olanak sağlanmaktadır. Piyasada anlık olarak işlem yapabilecekleri finans merkezinde bu işlemlerini gerçekleştirebilirler. Çift anadal programının yanında Erasmus programı da bulunmaktadır. Bölümümüz nispeten yeni bir bölüm olmasına rağmen Türkiye'nin önde gelen köklü üniversitelerini geride bırakarak Investimate ve Trademaster sanal borsa yarışmalarında birincilik ve ikincilik ödülünün sahibi olmuşlardır.